Oluyor sana? Ah, nedir bu erkeklerden çektiğimiz? Hiçbirine güvenmeye gelmez. Hüsnü, Hüsnü!
Davetleri bırakmayacaktın. Geri dön.
Ben de geleceğim, sensiz ne yaparım ben?
Bu büyük kızım Perihan. Başımıza öyle bir evlilik derdi açtı ki sormayın.
Hadi söyle bakalım, dün akşam gene Sedat'la beraber miydin?
Aman babam duymasın.
Ne konuşacaksın benimle?
Dargınlığının sebebini öğrenebilir miyim?
Bilmiyor musun sanki? Ne oldu Mine? Neden ağlıyorsun?
Erol dolmamı kaptı!
İkinci kızım Neslihan, sevimli, canlı ama eğlenceye de fazlaca düşkün bir kızdır.
Gazinoda göbek atmaya mı hazırlanıyorsun?
Saçmalama, sen kendi işine bak.
Büyük oğlum Cengiz, vaktinden önce adam sırasına geçmeye çalışır her zaman.
Gülmenin de bir edebi var. Seninkisi gülme değil, fingirdeme.
Gene ne patırdı ediyorsunuz burada?
Babacığım, hep bana sataşıyor, ne yapsam kabahat.
Utanmıyor musun böyle sokak kadınları gibi oynamaya?
Manyak mısın sen, git başımdan!
Baba, baba! Aşağıya iki polis geldi, seni görmek istiyorlar.
Hı? Polis mi? İkinci oğlum Salih. İnce ruhlu, hassas ve sanat kabiliyeti olan bir çocuktur.
Nereden buldun paraları?
Kazandım. Keman çaldım, para kazandım.
Hadi be! Senin gıcırtına kim para verir?
Üçüncü kızım Mine, başka bir alemdir.
Saçın umurumda değil ama bu ay babamdan bir çift ayakkabı istemek için göze girmem gerek.
Küçük oğlum Erol'la baş edebilene aşk olsun.
O kuşu çıkamamış.
Günaydın anneciğim!
İşte Oya. Yavrularımın sonuncusu. Göz bebeğim. Yetişmesi için üzerine nasıl titriyorum bilmezsiniz. Damadım Tuğrul, önceleri pek mahcup sanıyordum meğerse...
Sen bayağı hastasın Perihan, bir doktora gitmen şart. Sakın gecikme.
Ha, bunlar da bizim damadın babası, anası, halası. Pek geçinemeyiz, oldukça münasebetsizdir kendileri.
Efendim, biz kökten Aksekiliyik. Memleketteyken kereste tüccarlığı yapar idim, İstanbul'da müteahhitlik ediyorum.
Kızların birini düğün bayram evlendirdik. Artık rahat bir nefes alalım derken, elin oğlu gözümün yaşına bakmadan, başıma yeni bir dert daha açmaya kalkmaz mı?
Neslihan'la ben evlenmek istiyoruz.
Ne? Evlenmek mi? İşte böyle, hayatımızdan parçalar gördünüz. Gelin bu filmi seyredin. Artık halimize güler misiniz, ağlar mısınız kendiniz karar verin.